açık kaynaklı bir şekilde servis etmesinden sonra Bitcoin, Satoshi Nakamoto'nun geliştirmiş olduğu ilk blok zincirindeki kodun çekirdeğini incelediklerinde asıl amacı neydi? Bu Bitcoin bittikten sonra bizleri neler bekliyor? Acaba Satoshi Nakamoto yapay zeka gibi ya da daha değişik bir sistem için sonsuz ihtimal, belki de Satoshi Nakamoto. Beni bilenleriniz bilir arkadaşlar. Ben bilim, teknoloji, tarih, gizemli bilgiler konusuna özellikle ilgi duyan bir insanım. Yani bunlar üzerine araştırmalar yapıyorum. Bunlar üzerine e, makaleler okuyorum, makaleler yazıyorum. Araştırmalarım genelde bunlar üzerine oluyor. Bugün ele aldığım konu Bitcoin üzerine bir araştırma. Daha doğrusu bu Bitcoin'in bitişiyle alakalı düşüncelerimi e, belirteceğim. Bitcoin günün birinde bitecek. Yani en azından madenciliği bitecek. Peki bu kod zinciri çözümlendikten sonra bizleri neler bekleyecek? Daha doğrusu bizleri neler bekliyor? Bunları ele alacağız bugün. Öncelikle Bitcoin'i anlamak için ya da Bitcoin'den sonra bizi neler beklediğini anlamak için olayın kaynaklarını, olayı kimler başlatmış onları ele almamız gerekiyor. Klasik bir okuma yapabilmek için. Bu tarihte de aynı şekilde ya da bir olayı analiz ederken de bu süreç aynı şekildedir. Analizlere başladığımda Satoshi Nakamoto isimli kişiyi görüyoruz. Nickname'li biri diyebiliriz ya da bir grup diyebiliriz. Satoshi Nakamoto'nun iki bin yedi yılında geliştirmiş olduğu bir kod sistemi üzerine açık kaynaklı bir şekilde servis etmesinden sonra Bitcoin e, zinciri halk tarafından popüler hale geliyor. Satoshi Nakamoto bunu neden yapmıştı? Satoshi Nakamoto aslında kimdi gibi birçok soru soru işaretinden öteye gidememiştir. Bu süre zarfında birçok insan, birçok kişi Satoshi Nakamoto olduğunu iddia etmiştir. Bazı kişilere de Satoshi Nakamoto olduğu yönünde hitaplarda bulunulmuştur. Hatta Elon Musk da bunların içinde biridir. Yani Elon Musk'ın da Satoshi Nakamoto olabileceği yönünde teoriler öne süren kişiler de bulunmaktadır. Bana kalırsa Elon Musk Satoshi Nakamoto değildir bu arada. E, uzaktan yakından e, alakalı görmüyorum. Çünkü Elon Musk'a baktığımızda, konuya ilgi duyduğu zamanlara baktığımızda bunun olmadığını çok açık bir şekilde görebiliyoruz. Bu teoriyi de Elon Musk'ın yanında çalışan birileri tarafından söylenmiş, öne çıkarılmış, sonrasında internette köpürmüş bir haberden ibaret diyebiliriz. Ekranda şu anda gördüğünüz kişiler Satoshi Nakamoto olduğu iddia edilen kişilerdir. Aslında Satoshi Nakamoto kimdir?
Bu kesinlikle hiçbir zaman ortaya çıkmamıştır. Satoshi Nakamoto bir grup da olabilir. Bu grubun ismi de olabilir. Bir kurumun yaptığı bir şey olup bir senaryonun oyunu da olabilir. Bunlar tamamen olası şeylerdir. Satoshi Nakamoto'nun geliştirmiş olduğu ilk blok zincirindeki kodun çekirdeğini incelediklerinde bu kodu yazan kişinin ya bir dahi olduğu öne sürülmektedir ya da bunu bir grubun yaptığı öne sürülmektedir. Eğer bunu göz önünde bulundurduğumuzda Satoshi Nakamoto'nun bir kişi olduğunu kanaat getiriyorum. Çünkü bu zamana kadar eğer bir grup tarafından icra ediliyor olsaydı gruplarda çatlaklar çıkabileceğini ve bunun bir kişi tarafından e, deşifre edilebileceğini düşünüyorum. O yüzden herhangi bir deşifre söz konusu olmadığı için bunu bir dahinin yapmış olma ihtimali mümkün gibi gözükmekte. Peki blok zincirlerini açık kaynak olarak yaydıktan sonra insanlar tarafından kullanılıyor ve bunu Satoshi Nakamoto para birimi olarak tanıtıyor ve insanlar tarafından e, ilgi görmeye başlıyorlar ve bunun madencilikleri başlıyor ve altcoin'ler çıkarak dünyada kripto para dönemini başlatıyor. Buraya kadar çok güzel. Peki para sistemleri ortaya çıktı. Merkezi otoriteden uzaklaştırarak Robin Hood'culuk oynayan bir insanın işi miydi bu? Sadece amacı merkezi sistemden çıkarıp özgür, bağımsız bir para birimi mi yapmaya çalışıyordu Satoshi Nakamoto? Bunlar tamamen soru işaretidir. Çünkü tahmini olarak bir milyon Bitcoin parası olduğu öne sürülüyor. Bu da Bitcoin'in değerli olduğu zamanlarda altmış bir milyar dolar gibi e, ciddi miktarda bir servet demek ve bu servet hiçbir şekilde kullanılmadığını görüyoruz. Böyle bir bilgi de var. Asıl amacı neydi? Bu Bitcoin bittikten sonra bizleri neler bekliyor? Satoshi Nakamoto'nun yaptıkları ortada ve kullanmış olduğu sistemde ekran kartları önem arz ediyor. Bitcoin sistemine baktığımızda ekran kartı iyi olan sistemler havuzdan daha fazla kripto para çıkarmaktadır. Şimdi üç D işlerine baktığımızda dünya çapında bir render için birçok bilgisayarın ortak kullanıldığı sistemler söz konusu. Bu sistemlerle ekran kartlarını, diğer bilgisayarların da ekran kartlarını ortak kullanarak çalışmanızın renderlarını kolay bir şekilde alabiliyorsunuz. Şimdi acaba Satoshi Nakamoto yapay zeka gibi ya da daha değişik bir sistem için sonsuz ihtimal, belki de Satoshi Nakamoto isimli kişi ya da grup ihtiyacı olan milyonlarca ekran kartı gücünü borsa gibi bir sistem yaratarak milyonlarca ekran kartının gücünü kullanarak istedikleri değişik bir sistem, değişik bir ürün, değişik bir yapay zeka, değişik bir algoritma, değişik bir programlama, artık adına siz ne diyorsanız böyle bir sistem geliştirmek için milyonlarca ekran kartını kullanmayı hedefliyor olabilirler. Kripto para, Bitcoin madenciliği bittiğinde dünyayı çok daha farklı bir sistem bekliyor olabilir. Bu sistem bize ilan edilebilir Ya da bizden gizli arka planda böyle bir şeyi üretip Bitcoin piyasasını da bitirebilirler. Yani Bitcoin'den sonra bizleri çok farklı şeyler bekliyor olabilir. Önümüzdeki dönemler heyecan verici olacak. Bizi neler bekliyor tamamen e, sabırsızlanıyorum görmek için gerçekten. Umarım e, insanlık için, teknoloji adına güzel işler gerçekleşiyordur arka planda. Bunu umut ediyoruz en azından. Sizce Bitcoin bittikten sonra ya da önümüzdeki dönemlerde bizleri bu konuyla alakalı neler bekliyor? Bunu yorum olarak belirtebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup bizi desteklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.